iki bin yirmi yılında hep birlikte bambaşka duygularla uçtuk. Dünyaya iz bırakmak için keşfetme aşkıyla uçtuk. Dünyanın en çok ülkesine uçmak yetmezdi. Yepyeni ufuklara uçtuk. Gün geldi, kanatlarımız umudumuz oldu. Kargo uçaklarımız vazifeye hazırdı. Görev aşkıyla uçtuk. Kimseyi vatanına hasret bırakmadık. Cesaretle uçtuk. Bayrak taşıyıcı havayolu olarak tüm Türkiye'ye moral vermek için uçtuk. Tarihi bir yolculuk gerçekleştirdik. Hep birlikte gururla uçtuk. Artık gökyüzüne kavuşma vakti gelmişti. Heyecanla uçtuk. Hasret dolu günlerden sonra daha güçlü geri dönmek yakışırdı. İstikrarla uçtuk. Gökyüzünde sınır yoktu. Engelleri aşarak uçtuk. iki bin yirmi bir yolculuğumuzda da birlikte uçmak dileğiyle. Mutlu yıllar.